Kahramanmaraş Elbistan doğumluyum. on beş senelik evliyim ve dört tane çocuğum var. üç sene evvel İstanbul'a yerleştim. Eşim beni bıraktı gitti, sekiz sene oldu. En küçük kızımı doğum yaptıktan sonra bir aylıktı. E, dört tane çocuğum var, okuyorlar. E, kendim kanser hastasıyım. E, yani durumum yok ve Allah razı olsun evimin camları yoktu, sobam yoktu, evimin içinde hiç eşya yoktu. Allah razı olsun Hayder Derneği'nden. Duvarlarda su geliyordu, suyun akmasını durdurdular, camlarımı yaptırdılar. Hayder Derneği ile görüştüm. O dernekten bana yardımcı oldular. Hani abla sen camlarını yaptır biz taktıralım diye camları yaptırmam için bana para verdiler. İşte sobam bozuk, sobamı almam için tekrardan bana para verdiler. Kumanya yardımı yapıyorlar, Allah razı olsun. Buzdolabı, çamaşır makinesi, ondan sonra bulaşık makinesi, fırın, bunları yardımcı oldular. Çekyat getirdiler. Ondan sonra koltuklarımı yenilediler, yatak verdiler çocuklarıma. Allah razı olsun derneğimizden. Onların yardımı olmasa şimdiye çoktan yıkılmıştım ben. Çocuklarımı devlet aldı benden. Yani bir yıl boyunca kurumda kaldılar. Yine yardımcı olaraktan çocuklarımı onlar bana tekrar kurumdan alıp verdiler, teslim ettiler. Yani onların sayesinde şu an buradayım ve ayaktayım. Allah razı olsun. Borcum var. Ev sahibine iki aydır ödeme yapamıyorum. Ve hiçbir şekilde hiçbir yerden yardım alamıyorum. Bir gelirim yok. Hasta olduğum için çalışamıyorum da zaten. Gelirim hani birisi yardım ettiği sürede gelirim oluyor. Hani başka türlüsünü yapamıyorum. Çünkü ben kanser hastasıyım. Hem kalp yetmezliği rahatsızlığım var. Bundan dolayı da çalışamıyorum. Yani hani durumum yok. Yardım bekliyorum ama hani gidebileceğim başka bir kapım da yok. Öyle.